Ve nihayet en çok beklediğim özelliklerden bir tanesi geldi. Hangi programa? Tabii ki After Effects'e geldi. Bu sefer CapCut demeyeceğim arkadaşlar. Aslında ben yıllarımı After Effects'e verdim. Ama CapCut çıktıktan sonra daha çok onunla ilgili videolar yapmaya başladım. Fakat After Effects ile alakalı da videolar var kanalımda. Onlara da bakabilirsiniz. Gerçi bu konuyla alakalı çok iyi videolar yapan bir kardeşim, bir arkadaşım var. Onur Naci Öztürkler. Ondan da izlemenizi tavsiye ediyorum. After Effects'in ıcığını, cıcığını, her şeyini anlatıyor arkadaşlar. Ben böyle belli başlı şeylerini anlatmaya çalışıyorum sizlere. Bu özellik de yeni gelen özellik, çok beklediğim bir özellik olduğu için geldim, bilgisayar başına oturdum, sizlere anlatmak istiyorum. Peki nedir bu? After Effects iki bin yirmi üç güncellemesiyle artık programın içerisine üç D objeler import edebileceğiz arkadaşlar. Yani bunu biraz teknik konuşuyorum biliyorum ama zaten bu After Effects'i biraz biliyorsanız ilginizi çekecektir bu video. Yoksa temel düzeyde bir bilgi değil bu anlatacağım. Onu en baştan söyleyeyim. Geçen hafta Adobe Max etkinliği yapıldı Amerika'da. Her yıl yapılıyor bu etkinlik ve bu etkinlikte Adobe programlarına gelecek yeni güncellemeler tanıtılıyor. Photoshop, Premiere, Illustrator, işte After Effects, daha birçok programa yeni yeni özellikler geldi. Adobe bildiğiniz gibi yapay zeka ile alakalı da çok ciddi atılımlar yapıyor, ciddi araştırmalar yapıyor ve bunları programlarına entegre ediyor. Bunu en bariz şekilde Photoshop'un Neural Engine kısmında görüyoruz zaten. Neyse, lafı çok uzatmadan After Effects'e eskiden de üç boyutlu objeler import edebiliyorduk, aktarabiliyorduk. Fakat bunu harici bir yazılım üzerinden, bir plugin üzerinden yapıyorduk. Bu plugin de After Effects'in aslında her şeyi diyebileceğimiz Andrew Kramer'ın Video Copilot sitesinden indirebileceğiniz bir plugin de Element üç D plugin'i. Yıllarca bunun üzerinden üç D objeleri, yani üç boyutlu objeleri After Effects'te aktarıp onun üzerinde çalışmalar yapabildik. Şimdi herhangi bir eklentiye gerek kalmadan üç boyutlu objeleri indirebileceğiz. Ama şunu söyleyeyim, iki bin yirmi üç versiyonuna da resmi olarak gelmiyor. Yani resmi olarak demeyeyim de beta versiyonuyla geldi. Beta versiyonunda nasıl indireceksiniz? Hemen onu göstereyim. Tabii ki bunun için orijinal Adobe'yi kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Creative Cloud Desktop açtıktan sonra sol taraftaki menüden beta uygulamalarını görürsünüz. Beta uygulamalarına girdiğinizde burada bütün beta uygulamalarını indirebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar daha tam sürümü çıkmayan programlar. Daha doğrusu tam sürümü çıkmayan versiyonlar. Yani hatalar olabilir. Zaten beta'nın amacı da budur. Hata oldukça kullanıcılar açarlar ki o hataları kullanıcılar görsün ve geri bildirim versin diye. Yani beta programlarda çalışırken mesela çat diye program göçebilir. Bu normal bir şeydir. Evet, burada After Effects'i indiriyoruz ve daha sonra açacağız. Fakat açmadan önce üç boyutlu objeleri ücretsiz olarak indirebileceğiniz birkaç tane web sitesi önermek istiyorum sizlere. Bunlardan bir tanesi Shutterstock'un sahibi olduğu bir site. Turbosquid sitesi. Burada birçok üç boyutlu profesyonel obje, materyal indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat şu kısımda bakın, Free üç D Models diyor. Burada bedava indirebileceğiniz üç boyutlu modellemeler var. Mesela buraya bir şey arayalım. Sağ üstten arıyoruz.
Aircraft diyeyim. Uçak indirmek istiyoruz ya da hava aracı daha doğrusu indirmek istiyoruz diyelim. Bakın şu sol tarafta burada free seçili olması lazım. Soldaki sütundakilerin hepsi ücretsiz. Sağdakilere ücretli reklam veriyor. Buradakiler yine ücretsiz. Sağ üst köşelerinde zaten free yazıyor. Gördüğünüz gibi bakın hepsinin. Böyle birer sütun aralıklarla ücretsiz üç boyutlu modellemeleri indirebiliyorsunuz. Yalnız After Effects'i kabul ettiği uzantı O B J uzantısı. İçinde bir de M T L uzantılı bir dosya indirirseniz üzerine doku da indirebilirsiniz. Mesela burada helikopterin bakın üzerinde bir doku var. İşte boyaması, kaplaması her şeyle birlikte. Eğer bu şekilde indirmek istiyorsanız içinde M T L dosyasının yani texture doku dosyasının olduğuna da emin olmanız gerekiyor. Yoksa düz beyaz bir üç boyutlu modelleme indirirsiniz. İkinci önereceğim sitede arkadaşlar free üç d nokta com. Yine aynı şekilde buradan da üç boyutlu modellemeleri ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. O B J kısmına girmemiz gerekiyor. Free, ya sitenin adını free olduğuna bakmayın. E, ücretli satılanlar da var. Şurada free yazması gerekiyor bakın yeşille. Bir diğer web sitesi de C G Trader. C G Trader. Hatta buradan uçak indirmişim ben bakın. Buradan da arama yapabiliyorsunuz. Bunu da şunun için açık bırakmıştım aslında. Bir gelsin şimdi. Burada login olmanız gerekiyor. Google'la mesela login olabilirsiniz Gmail'inizle. Herhangi bir dosyayı indirmeye bastığınızda yirmi saniye bekletiyor sizi. Burada hangi dosyaları indireceğinizi önceden görüyorsunuz zaten. Mesela bakın O B J zip diyor. Benim işime yarayan uzantı bu. Bunu gördüğünüzden emin olmalısınız. Ayrıca bunun içinde doku dosyaları da var. Yani texture dediğimiz dokular. Yani bunu indirdiğiniz zaman bu uçağı böyle aynı bu şekilde göreceksiniz ve üç boyutlu modellemesiyle istediğiniz gibi oynayabileceksiniz. Bir diğer sitede open üç d model nokta com. Bunların hepsini açıklama kısmına zaten bırakacağım. Hatta bu videoda yapacağım örnek çalışmadaki üç boyutlu modeli de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirip deneyebilirsiniz. Bunun gibi birçok site var aslında. Google'a yazdığınızda karşınıza çıkacak. Fakat ben genel olarak bu sitelerden yararlanıyorum üç boyutlu modelleme indirirken. Şimdi de After Effects Beta iki bin yirmi üçü açalım ve üç boyutlu modellemeyi nasıl import ediyoruz ve nasıl kullanıyoruz hep beraber görelim. Soldaki proje panelimize import edeceğiz. Bu kısımları zaten bildiğinizi varsayıyorum. O yüzden nasıl import edeceğinizi detaylı olarak anlatmıyorum arkadaşlar. Evet, benim burada daha önceden indirdiğim bir üç boyutlu Boeing yedi yüz seksen yedi modellemesi var. Bir uçak modellemesi. Bakın doku dosyası burada, texture dediğimiz O B J uzantılı bir üç boyutlu modelleme dosyamız var. Bir de M T L uzantılı bir bu modellemenin üzerine uygun bir şekilde o dokuyu yerleştirebileceğimiz bir data dosyamız var. Ve bunların isimlerinin aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Zaten indirdiğinizde muhtemelen aynı olacaktır. Ama değilse de emin olun aynı olduğuna. Burada O B J dosyasını seçiyorum sadece ve import diyorum. Böyle dosyaların hepsini içine aktardı gördüğünüz gibi After Effects'in. Şimdi yeni bir kompozisyon açıyoruz. New Composition'a geldim. Buradan şöyle yirmi beş karelik bin dokuz yüz yirmi bin seksen bir kompozisyon açıyorum. Süresini de ayarlayalım. otuz saniye olsun.
OK dedik. Şimdi arkadaşlar O B J dosyasını buradan alıyorum ve aşağıya timeline kısmına sürüklüyorum. Buraya attıktan sonra make comp size derseniz tam olarak kompozisyonunuza uygun bir ölçüde oturacaktır. Daha sonra advanced kısmına geliyorum. Dilerseniz buradan boyutunu önceden büyütebilirsiniz ya da sonradan da büyütebiliriz zaten. Buradan Y axis ve Z axis var. Y ve Z ekseninde çevirebilirsiniz import etmeden önce. Dilerseniz Z ekseninde de çevirebiliyorsunuz objenizi. Başka burada söyleyeceğim bir şey yok. OK diyorum. Şimdi buradaki pencerede yazan şeyi göstereceğim size. Bakın, daha önce After Effects'te Classic üç D ve Cinema dört D diye iki tane seçenek vardı. Şimdi bir de Mercury üç D diye bir şey geldi. Bununla çok daha hızlı bir şekilde üç boyutlu objeleri görebiliyoruz ve üzerinde çalışabiliyoruz. Yanda da Draft üç D diye bir şey var arkadaşlar. Burada geniş ekranda aynı bir üç D programda çalışıyor gibi görebilirsiniz. Şu anda dediğim gibi zemin yok burada. Eğer zemine yerleşik bir obje indirirseniz bu çizgi çizgi grid ızgara şeklinde zemini de göreceksiniz burada. Şimdilik bunları kapatıyorum ben arkadaşlar. Evet, burada mavi, yeşil ve kırmızı oklar var. X, Y, Z koordinatlarını temsil ediyor After Effects'te bildiğiniz gibi ve buradaki çizgilerin üzerinden, dairelerin üzerinden tutup şu şekilde objemizi çevirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi After Effects'te üç D modellemeyi artık bu şekilde kolaylıkla import edip üzerinde oynayabileceğiz. Sağ tarafa tıkladığımda ise burada Properties diye bir kısım var. Burada da bütün detayları görebiliyoruz. Bakın, Anchor Point'i buradan değiştirebiliriz. Yani işte ağırlık merkezini, merkez noktasını. Buradan Position'ı değiştirebiliriz. X, Y, Z ekseninde. Orient'i değiştirebiliriz. Yani bu uçağı bu şekilde buradan döndürebiliriz. Yine X, Y, Z ekseninde rotation'ını belirleyebiliriz ve bir de opacity ayarını buradan değiştirebiliriz. Buradaki ayarlarla keyframe atarak bunu hareketlendireceğiz birazdan. Şimdi nasıl yapacağız onu görelim. Şurayı bir resetleyeyim ben önce. Tekrar sıfırlayalım. Şimdi buradaki ayarlar çok kısıtlı gördüğünüz gibi. Videonun başında bahsettiğim Element üç D plugininde çok daha detaylı ayarlamalar yapabiliyoruz. İşte dokusuyla oynayabiliyoruz. Işık ayarlarıyla, render ayarlarıyla oynayabiliyoruz ve birçok şeyi değiştirebiliyoruz. Şu anda çok kısıtlı ama bu beta aşamasında ve çok yeni bir özellik olduğu için böyle. İlerleyen zamanlarda muhtemelen Element üç D'deki kadar detaylı bir panel gelecektir diye düşünüyorum. Evet, buraya bir video import edeceğim arkadaşlar ve bu videoda bir uçak animasyonu yapacağız. Videonun üzerinde gerçekten yani orada havada bir uçak varmış gibi. Bunun için de bir video indirmiştim. Bunu da açıklama kısmına atacağım. Import ediyorum ve bu videomu şöyle bunun arkasına attım. Evet, bu videonun çözünürlüğü bakayım bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Tamam, aynı çözünürlükte. Yeri gelmişken timeline kısmında şurada da render sürelerini gösteriyor. Bakın, Burada hareket ettikçe arkadaşlar buradaki render süreleri uzayabiliyor ve ya da artabiliyor. İyi bir ekran kartınızın ve iyi bir bilgisayarınızın olması lazım bu kadar hızlı çalışabilmek için. Bir de Mercury üç D kısmında yine hatırlamışken Render Options kısmı var. Burada bakın kalitesini arttırabiliyorsunuz üç boyutlu modellemenin ya da düşürebiliyorsunuz. Yani bilgisayarınızın hızına göre bu ayarla da oynayabilirsiniz daha hızlı işlem yapabilmek için. Önce şu modellemenin bir gözü kapatalım ve bakalım. Evet, şöyle bir video. Bakın. Yani bir kamera hareketi var. Drone ile çekilmiş. Dolayısıyla ben buraya bu uçağı koyduğumda bu videoyla doğru orantılı hareket etmeyecek. Buradaki kamera perspektifine göre hareket etmeyecek. Yani ben buraya üç D kamera koymam gerekiyor ki gerçekten oradaki kamera hareketini alalım ve After Effects'e aktaralım ki o uçak da orada duruyormuş gibi olsun. Öncelikle videom şöyle on beş saniyelik bir video olduğu için benim kompozisyonum otuz saniyeydi. Bunu şöyle shift'e basılı tutarak daha sonra da şurada sağ tıklayıp Trim Comp to Work Area diyerek kısıyorum. Daha sonra bu video tıklıyken Tracker panelini açıyorum arkadaşlar ve buradan Track Camera diyorum. Ve buradaki işlemin yapılmasını bekleyeceğiz. Şimdi arka plan background analiz ediliyor. Orada gerçekten çekilen kamera hareketini After Effects'e sanal bir kamera olarak aktarıyor. Bu işlem de bilgisayarınızın hızına ve videonun kalitesine göre tabii ki değişebilir süresi. Evet, gördüğünüz gibi tracker pointlerimizi bize verdi After Effects. Şu anda yapacağımız şey kamera oluşturmak. Buradaki track pointleri kullanarak mesela şunları şöyle seçiyorum, sağ tıklıyorum ve buraya create null and camera diyorum arkadaşlar. Ve sanal bir kamera oluşturuldu timeline kısmında. Gördüğünüz gibi bir de null object oluşturuldu. Onu da şöyle net görelim. Evet, şurada bir tane null object'imiz var. Bu uçağın hemen hemen geçeceği yere yakın bir yere null object oluşturdum. Şimdi bunun gözünü tekrar açalım. Heh. Şimdi null object'in transform özelliklerine geliyorum. Buraya kontrol C dedim. Yani kopyaladım. Daha sonra uçak modelimize geldim. Buradaki transform'a tıkladım ve kontrol V dedim. Şimdi uçak null object ile aynı yere gitti. Fakat yönü yönü şaştı. Önce bir yönünü değiştirelim. Şöyle Z ekseninde. Evet, şöyle beta olduğu için bakın böyle saçmalıyor. Tam görünmüyor bunlar. Bakın şurada görünüyor ama şu anda renderlı olarak görünmüyor. Ee, dediğim gibi beta aşamasında olduğu için de olabilir bunlar. Şurada hatalar var bakın. Ama şöyle timeline'da ileri geri yaptığımda evet uçağımı görebiliyorum. Uçağım burada duruyor. Buna bir animasyon vereceğiz arkadaşlar. Şu anda null object'te işim kalmadı, onu silebilirim. üç D tracker kameram tabii ki kalacak. Öncelikle uçağı sıfırıncı saniyedeyken nereye yerleştireceğiz ona bakalım. Şöyle Z ekseninde geriye doğru çekiyorum. Şurada Draft üç D derseniz bu arada daha hızlı çalışabilirsiniz. Daha net görürsünüz. Draft üç D'ye de tıkladım. Şöyle X ekseninde de ileri doğru itelim ve Z ekseninde şuraya doğru atalım. Hatta biraz böyle dönerek gelsin uçağımız. Z ekseninde şuraya doğru çeviriyorum bakın. Bunu kadrajın dışına doğru sürükledim. Şu anda timeline'da sıfırıncı saniyedeyim. Ve buradayken position ve orientation'a birer keyframe attım. Daha sonra ilerliyorum arkadaşlar videonun sonuna doğru. Şimdi de nerede kaldı uçağımız? Şurada, evet. Bunu alıyorum bakın. Şöyle çekiyorum.
Ve bu sefer de şu tarafa doğru dönerek gelsin. Hatta biraz da bize doğru dönsün şöyle. Yok, uçak düşüyor gibi oldu ya. Şöyle olsun. Evet, burada da dışarıya doğru çıkardım. Tracker yapmamızın amacı dediğim gibi üç boyutlu bir kamera oluşturmakta. Eğer bunu yapmasaydık uçak kamerayla aynı şekilde hareket etmeyecekti arkadaşlar. Yani iki boyutlu ortamda hareket edecekti. Fakat bizim videomuzda bir perspektif değişimi var. O yüzden bu işlemi yaptık. Eğer sabit bir video çektiyseniz ve sabit videonun üzerine oturtmak istiyorsanız bu tracker işlemini es geçebilirsiniz. Onu yapmadan da yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bakın uçağımız üç boyutlu eksende ve üç boyutlu bir şekilde hareket ediyor. Yani şöyle bir izleyelim. Bakın şöyle yatık bir şekilde geldi ve dönerek kadrajın sağına doğru ilerliyor. Evet, gördüğünüz gibi animasyonumuzu yaptık. Şimdi bir de üç boyutlu modellemeyi etkileyecek ışık ayarı var. Işık ayarını da göstereyim sizlere. Timeline kısmındayken sağ tıklıyorum ve buradan New diyorum ve Light'ı seçiyorum. Bildiğiniz gibi dört tane farklı ışık seçeneği var. Buradan ben Point Light seçeceğim. Beyaz olarak kalsın ve OK dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık buradaki ışığımız uçağı etkileyecek. Çünkü bu üç boyutlu bir obje olduğu için ışığı konumlandırma şeklimiz üç boyutlu modellemedeki gölgelemeyi ve ışık durumunu değiştirecektir. Işığın tam olarak nerede olduğunu görmek için de bunu bir yukarıdan göreceğim ben. Aktif kamerayı tıkladım buradan ve tap dedim. Evet, bakın modellemem şurada, ışığım ise burada. Yani ışığı ben şöyle bir yerlere getireyim önce. Daha sonra tekrar aktif kamera dedim. Evet, burada da ışık durumuyla oynayarak o videoya ait gibi gösterebiliriz bu uçağı arkadaşlar. Burada tabii kapalı bir hava olduğu için bu ışık ideal görünebilir aslında. Fena da olmadı. Fakat bunu şöyle yapalım. Ben ışığı da burada hareketlendireyim. Yani ışık da uçakla birlikte hareket etsin. Burada başlasın. Position'a bir keyframe attım. Ve şöyle ilerlediğim zaman şuraya gelsin ışık da. Gördüğünüz gibi ışık da uçakla birlikte hareket ediyor. Ve videomuzu bu şekilde bitiriyoruz. Çıktı almak için de. Bu arada yeni gelen bir özellik daha var. Bu da çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi oldu. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Burada arkadaşlar Composition'dan Add to Render Queue seçeneğine tıkladıktan sonra Output modülünün içerisinden artık H iki yüz altmış dördü nihayet seçebiliyoruz. Çok eskiden bu vardı, daha sonra niyeyse kaldırdılar. Sadece QuickTime olarak video çıktısı alabiliyorduk ya da A V I olarak alabiliyorduk. Ve bu özellikle P C kullanıyorsanız hiçbir işimize yaramıyordu. Artık H iki yüz altmış dört çıktı alabiliyoruz direkt After Effects içinden. Yani Media Encoder'a aktarmamıza gerek kalmıyor videomuzu. Buradan da nereye çıktı alacağımı seçeyim. Şöyle masa üstünde olsun. Kaydet dedik ve render diyorum. Evet, işlemimiz başlıyor. Dediğim gibi benim bilgisayarım fena bir bilgisayar olmadığı için hızlı bir şekilde renderımızı aldık. Evet, şimdi gelin videonun son halini hep beraber izleyelim.
Evet, biraz detaylı anlattım arkadaşlar. Bu özelliği merak edenler vardır, olacaktır. İleride de çok kullanacağız muhtemelen. Ben de hem işlerimde hem de yaptığım işte hobi amaçlı çalışmalarda üç boyutlu objelerle After Effects'te çok enteresan şeyler yapacağım. Kafamda şimdi deli deli sorular var. Böyle çılgın fikirler var. Takipte kalın ki bu yeni gelecek videoları da ilk siz izleyin. Hatta bildirim zilini açarsanız da çok sevinirim. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen bir yorum bırakın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki YouTube'un algoritması yorum seviyor. Siz yorum yaptıkça ve videoyu beğendikçe başkalarının da karşısına çıkarıyor. O yüzden böyle destek olabilirsiniz bana. Kanalımda After Effects'e giriş videosu ve birkaç farklı özellikle alakalı video da var. Onları da izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.